Tarihinin en korkunç yamyam kabilesi Korowai kabilesi. Ağaçların tepelerine yerden onlarca metre yükseğe evler kuran ve modern dünyadan bihaber olan Korowai kabilesi. Bu esrarengiz halk uzun yıllar boyunca dış dünyadan habersiz yaşadı ve haklarındaki en çarpıcı iddia yamyamlık ritüelleriydi. Peki bu iddialar ne kadar doğru? Gelin Korowai kabilesinin gizemli dünyasına birlikte yolculuk yapalım. Korowai halkı bin dokuz yüz altmışlı yıllara kadar dış dünya tarafından bilinmiyordu. Antropologlar bölgeye ilk ulaştıklarında ağaç tepelerine inşa edilmiş inanılmaz evlerle ve tamamen farklı bir yaşam tarzıyla karşılaştılar. Onlar için dünya bildikleri ormandan ibaretti. İnanç sistemlerinin merkezinde ise Kakua adını verdikleri kötü ruhlar ve cadılar yatıyordu. Korowailere göre bir kişi aniden ve açıklanamaz bir şekilde hastalanıp ölürse bu durum o kişinin içine bir Kakua'nın girdiğinin işaretiydi. İşte yamyamlık iddiaları da tam bu noktada ortaya çıkıyor. Korowai inancına göre Kakua bir insanın bedenini ele geçiren, onu içten içe yiyen bir cadıdır. Kabile bu kötü ruhu yok etmek ve topluluğu korumak için Kakua olduğuna inandıkları kişinin ölümünden sonra bedenini ritüelistik bir şekilde tüketirdi. Onlar için bu bir insan yemek değil, insan formundaki şeytani bir varlığı, yani Kakua'yı ortadan kaldırmak anlamına geliyordu. Bu, topluluğun dengesini ve güvenliğini sağlayan kutsal bir görevdi. Ancak günümüzde bu ritüellerin devam edip etmediği büyük bir tartışma konusu. Kabilenin dış dünyayla artan teması, Hristiyan misyonerlerin bölgeye gelmesi ve Endonezya hükümetinin yerleşim politikaları Korowailerin geleneksel yaşam tarzını büyük ölçüde değiştirdi. Artık pek çoğu ağaç evlerinden inip köylere yerleşmiş durumda. Bazıları bu ritüellerin tamamen terk edildiğini söylerken, bazı araştırmacılar ormanın en derinliklerinde hala eski geleneklerini sürdüren küçük gruplar olabileceğini düşünüyor. Belki de bu hikayeler kabilenin gizemini korumak ve meraklı turistleri bölgeye çekmek için anlatılan bir efsaneye dönüşmüştür. Ne dersiniz? Korowai kabilesinin hikayesi, insanlığın ne kadar çeşitli ve farklı inanç sistemlerine sahip olabileceğinin canlı bir kanıtı. Onların dünyasına yaptığımız bu kısa yolculuğu beğendiyseniz lütfen videomuzu beğenmeyi ve daha fazla gizemli hikaye için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.